Bir adam vardı. Yıldızları inceledi, ayın hareketlerini hesapladı, matematiği gökyüzüne yazdı. Ama adına hala bir yıldız yok. Ali Kuşçu, İstanbul'un göğüne gelen ama hep yeryüzüne takılan bir adam. O savaşmadı. Ama göğü ölçtü. O fethetmedi. Ama zamanı hesapladı ve yine de tarihte sessizce geçildi. bin dört yüzlerin ortası, Semerkand. Uluğ Bey Rasathanesi dönemin en gelişmiş gözlemevi. İslam dünyası bilimle hala gökyüzüne bakıyor. Ve orada genç bir alim, Ali Kuşçu. Hocası kim? Uluğ Bey, Timur'un torunu. Ama bir hükümdardan çok bir gökyüzü sevdalısı. Ali Kuşçu gece yıldız sayar, gündüz hesap yapar. Gözlemevinde bir kalemle galaksileri kurcalar. Sonra bir davet alır. Fatih Sultan Mehmet der ki, İstanbul'a gel, bize göğü anlat. Ali Kuşçu yola çıkar. Sırtında kitaplar, aklında rakamlar ve yanında gökyüzünü cetvelle çizen bir inanç. İstanbul'a vardığında Ayasofya'ya girer. Bir zamanlar kilise, sonra cami. Şimdi bir bilim kürsüsüdür onun için. Burada ders verir. Zic hazırlar. Gökyüzü cetvelleri çizer. Ayın, güneşin hareketlerini milim milim hesaplar. Ve Osmanlı tarihinde ilk sistemli astronomi eğitimi başlar. Ama bu başarı marşlarla kutlanmaz. Çünkü onun yıldızı kılıçla değil, kalemle parlar. Ali Kuşçu, Ayasofya'da ders verirken öğrencilerine şunu anlatır. Zaman gök cisimlerinin hareketine bağlı olarak ölçülür. Ama asıl mesele hareketi anlamaktır. Bu cümle matematik değil, felsefedir. Ama tarih kitaplarında adı genellikle dipnot olarak geçer. Çünkü savaş kazanmaz, yeni topraklar fethetmez, vergi toplamaz, sarayda entrikaya bulaşmaz. Sadece evreni anlamaya çalışır. Ve işte bu yüzden sessiz kalır. Ali Kuşçu bir savaşçı değildi. Ama onun yazdığı rakamlar bugün hala geçerli. Astronomi, trigonometri, matematik, onun kitaplarında batıya açılan ilk bilimsel köprü kuruldu. Ama biz o köprünün üstüne tabela asmadık. O gökyüzüne bakarken biz onun ismini defterin köşesine yazdık sadece. Ve işin ironisi şu: göğe bakan bir adamın hiçbir yıldıza adı verilmedi. Bugün bile matematikçiler onun formüllerini referans alır. Ama adı unutulmuştur. Sor bakalım, Kaç kişi onu tanır? Kaç kişi onu bir bilim kahramanı olarak anar? Ama bir top atışı, bir zafer günü, bir hükümdar emri hemen hatırlanır. Çünkü tarihte gürültü daha çok yer kaplar ama sessizlik asıl bilgiyi taşır. Ali Kuşçu bir medresede yıldız anlattı ama yıldızlara adı verilmedi. O göğe baktı ama biz ona bakmayı unuttuk. Belki de en büyük dehalar tarihe değil, yıldızsız gökyüzüne yazılır. Ve belki de o yüzden hala göğe bakarken bir eksiklik hissediyoruz. Çünkü adı konmamış yıldızlar hala içimizi aydınlatıyor olabilir. Eğer sen de değerin anlaşılmadığında içten içe küsüyorsan, Ali Kuşçu'yu hatırla. O yıldızları anlamaya çalıştı. Bizse hala onu anlayamadık. Ciddiyiz gibi ama yine de sen bilirsin.